Merhaba değerli izleyenler. Bugün Stihl bayisi Karadeniz Tarım'a geldik. Ee, küçük el motorumuz var. Bunun tamiratını yaptıracağız. Zincir değiştireceğiz. Şöyle içeri geçelim. Stihl Karadeniz Tarım'ında her türlü tarım aleti bulunuyor. Bütün kullanabileceğiniz tarım aletleri burada mevcut. Alaşehir'de olan Karadeniz Tarım'da, yani süt makinesinden tut. Şöyle biraz gezdirelim içini.
iki bin yedi yüz elli.
Taralı şalt malzemeleri, ilaç makineleri, şöyle çapa makinesi.
Şunun ayarı parası.
Biz şunu getirdik. Bunun zinciri değişecek.
Abi biz satamayız bunu. Çünkü adam diyor ki denetliyor.
Şu anda hamur karma makinesi falan da getirilmiş.
Devam denetleme.
Jeneratör.
İki bin altı yüz, yedi yüz
Bunlar da toprak kazma el burgu makineleri.
Evet. bin altı yüz, iki bin yedi yüz.
Stihl'in odun kesme makineleri ve dahası.
Aynen öyle.
Şimdi makine e, yan kesme durumu var.
Evet.
Bu neyden kaynaklanıyor ilk başta?
Makinamızın yan kesmesinin tek sebebi bilemenin yanlış yapılması.
Nasıl bilememiz gerekiyor bu makineyi?
Yanlış bilemeden dolayı bunu zincirini getireceksiniz bize. Özel makinesinde biz bunu bileceğiz.
Bunun özel makarası burada var mıdır, mevcut mudur?
Makinesi var.
Onu da biraz sonra bir gösterin isterseniz.
Evet kardeşim. Tabii ki, tabii ki onu da göstereyim. Şu. Makinesi bu.
Evet.
Bu makineyle bileceğiz.
Arkadaşlar Yurtsan, Ege Yurtsan tarım makinelerine getiriyorsunuz Alaşehir'deki. Bışkınızı güzelce dişini bileliyor. Şimdi arkadaşımız bunu halledecek. Bütün işlemlerini yapacak. Biz yeni zincir taktıracağız. Çünkü bozduk makineyi.
Bilal onlardan birisi kolye yokmuş.
Evet.
Şey aldık dirseğe. Hangi de aldık. Kolye yok. Ahmet Hasan'dan alalım. Var da şey var. Üç çeyrek var çıkışı.
Biraz aşırı sıkılmış. Yalama yaptırmadan Yatağı da bozuk mu onu da kontrol ettireceğiz.
Tabii.
Yatağı bozuksa şu yatağını da değiştireceğiz. Ee, odunu çapraz kesmeye başlayınca makine sıkışıyor. Sıkıştıkça da şu zincir ısınıyor. Bu da makinenin arızalanmasına sebebiyet veriyor. Hatta odunu da kesmiyor. Zincirimiz şu.
Kaç diş olduğunu sayıyoruz hemen.
Kaç dişse ona göre dişi ayarlanıp buraya göre yapılıyor. Şurada zincirlerimiz var. İstediğiniz uzunlukta zincir ayarlaması yapılıyor.
otuz iki diş olduğunu tespit ettik.
otuz iki dişmiş bizim makinenin zinciri. Şimdi otuz iki diş belirleyip bunun üzerine göre montajını gerçekleştireceğiz. Yatağı kontrol ediyor şu anda.
Seni Fox T V'ye şey yapalım. Transfer edelim.
Abi.
Şurada Kemal Ayer'e gittim de orada Yusuf
Şu anda zincirin montajı yapılacak.
Kaç vardı?
Yeni zincirin kesme işlemi ve ekleme işlemi yapılarak makineye geçirilecek.
Mehmet?
Şu anda baklasının bir tanesinden çıkartarak evet.
Bizim kurslara başka borcumuz yok değil mi?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam.
Hadi.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Gel bakalım.
Oo Hacı abi sen burada mı?
He, geleceğim dedin gelmedin.
Nasılsın? İyi misin?
Sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Şöyle baklaları çıkınca zincir ayrılmış oldu.
Sana bir kurgu veremem. Lazım olur.
Kurgudan evvel Orhan diye makas almış.
Bizim yaptığımız gibi hiçbir şekilde yapmayın.
Evet.
Zinciri buraya getirin. Şu makinede bilel etmeniz yeterli.
Hacı abiyle ta çocukluktan akıllı mı?
Akıllı, akıllı, akıllı. Ya bir sorun var. Görünüyor, interneti bekliyor.
Şu anda eklemesini yapıyor.
Gelmedi mi?
E gelmedi, gelecek de.
Bir arayalım bir Haydar amcaya. Su araya versene.
O zaman biz o, o, o işleri biz görelim gelelim.
İşini görün gelişiyor.
Ya bugün gelecek mi peki?
Bir dakika bir arayalım bir, bir saniye.
Güzel, güzel.
Bu mengene sıkıştırıyor şeyi.
Şimdi öyle bir şey ki mesela İstanbul'dan çıkıyor. Afyon Denizli üstten geliyor. İzmir üstten geliyor. Abi tamam malımız var mı?
Anladım. Anladım hocam.
Dünden beri şeyde oldu. Bunlar şimdi geldi bunlar.
Tamam. Tamam.
Odun kesme makinesinin bu şekilde zincir değişimi de gerçekleşmiş olacak.
Şimdi işiniz öyle gelin.
Biz odunları bunun sayesinde düz bir şekilde keseceğiz.
Zaten yarın açığız. Ee, şey de açık. Çok geç kalırsa falan yetişiriz.
Size yarın bu odunu nasıl kestiğini de göstereceğim makinenin.
Bugün çalıştın mı? Hı? Bugün çalıştın mı?
Bugün budak yapmadık.
Ha.
Bugün cuma diye tatil verdik.
Şu anda zincirimiz hazır.
Bilal abi kolay gelsin.
Sağ ol, iyi akşamlar.
Eyvallah sağ ol.
İyi ben bir de zorlu bir
Var gel, buradayız.
Nasıl çeşit bir zincir taktık şu anda buna?
Buna stihl üç yirmi beş yuvarlak bir zincir taktık.
Farklı çeşitleriniz de elinizde mevcut galiba.
Kardeşim, tabii ki mevcut. Her bütçeye uygun zincirlerimiz vardır.
Evet. Yatağında herhangi bir sıkıntı var mı acaba?
Yok, hayır. Herhangi bir sıkıntı yok.
Buradan zincirin gerdirilmesi sağlanıyor. Gerdirme işlemi tamamlandıktan sonra da şuralardan somunları takılarak sıkıştırması yapılıyor. Yalama mı yapmış?
Yok yok. Çok sıkmışsınız biraz.
He. Devamlı kayma durumu oluyordu. Zincir şey yapıyordu, gevşiyordu. Biz ondan dolayı devamlı sıkma yapıyorduk ona da.
Hı.
Bu şekilde zincirin gerdirilmesi sağlanıyor. Şu boşluk giderilmiş oluyor.
Şu anda çalıştırıp denemesini yapacak. Çalışması mükemmel. Düzene girdi. Sıkışma yapıyordu. Şu anda çok rahat bir şekilde çalışıyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Karadeniz Tarım yetkili bayi Ege Yurtsan Ege makinelerinin, tarım makinelerinin bulunduğu yerdeyiz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.